Şimdi, çoğumuzun kaçındığı basit bir şey deneyeceğim. Telefonum gözümün önünden uzakta yirmi dört saat. Sonsuza dek değil, sadece bir sıfırlama. İşte planım. Telefonu bir çekmeceye koyuyorum. Bildirimleri kapatıyorum. Acil durum kişileri için bana nasıl ulaşacaklarına dair bir not bırakıyorum. Hepsi bu. Hile yok. Sadece mesafe. İlk saat garip hissettiriyor. Beynim sürekli hayali bildirimler arıyor. O gergin dürtü mü? İşte o anda dikkat dağınıklığı. Bu yüzden kaydırmayı basit girdilerle değiştiriyorum. Pencerenin kenarında fiziksel bir kitap okuyorum. Doğal ışık. Sekme yok. Reklam yok. Parkta yürüyorum. Podcast yok. Sadece ayak sesleri ve nefes. Üç satır günlük tutuyorum. Ne hissediyorum? Neye ihtiyacım var? Bugün ne önemli? Sonra basit bir yemek pişiriyorum. Sadece dokunmakla kalmayıp tadını çıkarabileceğim bir şey. Öğleye doğru gürültü azalıyor. Her otuz saniyede bir görev değiştirmediğimi fark ediyorum. İşte odak geri geliyor. Öğleden sonra anlamlı bir şey yapıyorum. kırk beş dakika derinlemesine çalışıyorum. Zamanlayıcı ocakta, telefonda değil. Takılıp kaldığımda pencereden dışarı bakıyorum. Zihnimin bilerek dolaşmasına izin veriyorum. Akşam bilerek yavaş geçiyor. Esne, su iç, bir bölüm oku. Erken yat. Felaket senaryoları okumak yok. Bir konudan diğerine atlamak yok. Ertesi sabah bir şeyler değişiyor. Daha hafif hissediyorum. Daha berrak. Zihin berraklığı. Telefonu bilinçli bir şekilde çıkarıyorum. Bildirimler kapalı. Her şeyi değil, değil, neyin önemli olduğunu kontrol ediyorum. İşte detoks bu. Teknolojiden nefret etmekle ilgili değil, beynime kimin direksiyonda olduğunu hatırlatmakla ilgili. Eğer bunu deneyecekseniz planlayın. Bir arkadaşınıza söyleyin, kitabınızı seçin, yürüyüşünüzü seçin, yemeğinizi seçin. Sonra sessizliğin tadını çıkarın. Odak noktanızın tüm bu süre boyunca orada beklediğini fark edebilirsiniz.